Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün çok enerjik açamadım çünkü enerjim çok fazla yok. Bu hafta Mina'nın e, okul tatili. Geçen hafta da hastanede yatıyorduk. Bugün e, hastane kontrolümüz var. O yüzden bayağı uzaklara hastaneye gidiyoruz. Az önce taksi çağırdım. Taksinin gelmesini bekliyorum. Hastaneden sonra Kids Cafe'ye gideceğiz Mina ile birlikte. <laughs> Mina her zamanki gibi el sallıyor. Alıştın artık sen de kameralara, değil mi anneciğim? <clears throat> Evet, taksiye bekliyoruz. İşte bugün Kids Cafe'ye gideriz. Dışarıda bir şey yemek istersek onu yeriz. Fotoğraf çekiniriz. Fotoğraf çekinelim mi? Tamam. Öyle yani. Bu da benim gibi oturma kararı aldı. Ben onun boyuna yetişmeye çalışıyorum. O da böyle oturuveriyor. <laughs> Anneciğim, mutlu musun? Mutlu musun? Evet mi, hayır mı? Hiçbir fikri yok şu anda.
어,
Evet.
이거 왜 거야?
Anneciğim 일어나봐.
응, 왜
마스크 예쁘게 써봐. 이게 뭐야. Aferin sana.
응?
<laughs>
<laughs> 나 고구마.
Evet, şimdi hastaneye geldik. Oo, çok sıcak hava gerçekten. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Burası hem hastane. Dur anneciğim dur. Ben açarım. Çekil oradan. Evet, artık hastaneye geldik. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Ben
동백다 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 동백다.
Şimdi hastaneden çıktık. Kids Cafe'ye gideceğiz. Haritadan yerini belirledim de Mina'yla birlikte gitmeye çalışıyoruz. Şu anda kırmızı ışıkta bekliyoruz. Uzun zamandır gitmiyorduk. Yani normalde ben çok yorgun olduğum için bugün de gitmek istemiyordum ama artık çocuk sıkıldı. Her gün evde, her gün aynı şeyler. <laughs> Dediğim gibi geçen hafta da zaten hastanedeydik. O yüzden e, Bugün Kids Cafe'ye gitmek iyi olacak gibi oldu. Evet, şimdi Kids Cafe'ye geldik. Bir tane ebeveyn içeceği, bir tane de çocuk içeceği. iki saatlik oyun. Normalde iki saatlik oyun ücreti on beş bin won oluyor. Ee, yanında anne babanın içecek alma zorunluluğu var. Americano buranın en ucuz içeceği e, dört buçuk, dört bin beş yüz won ediyor. Bir de yanında hediye olarak çocuk içeceği veriyorlar da çocuklar <laughs> genelde içmiyor, oynuyor. Mina birazcık yukarı çıktı şimdi. Orada oynayacakmış. Ee, ben de bu süre zarfında birazcık hazır kimseler yokken Mina'yı düşürecek edecek. Burada birazcık oturayım, dinleneyim dedim. Biraz kahvemi içip ben de Mina'ya katılacağım. Kahvelerin tadı güzel değil ama gerçekten soğuk bir kahveye ihtiyacım vardı. Sabahtan beri böyle iki gündür erken uyanıyoruz. Dün işte cildiye gittik. Beni bir böcek ısırdı arkadaşlar. Böyle başta sinek ısırığı gibiydi ama asla kaşınmıyordu. Sadece acıyordu. Son gün geçtikçe büyümeye başladı ve tam dizimin olduğu yer olunca, eklem yerine falan denk gelince, e, şey yapamadım işte. E, adı ne onun? Yürüyemedim, edemedim. Sonra bacağım uyuşmaya başlayınca bir doktora gideyim dedim. Alerjim varmış. Doktor hangi böceğin ısırdığını bilmen lazım. Ona göre dikkat etmen lazım dedi. Yani böceği nereden bulayım? Mina'nın da çok fazla isiliği oldu. Onu gösterdi. İşte ondan sonra oradan geldim. Ee, Mina'yı an-, kreşe bıraktım. Normalde Mina'nın bu hafta kreşi tatil. Ee, ama hocası sağ olsun ilgilenirim birkaç saat dedi benim kursum olduğu için. Oradan kursa geçtim. Kurstan geldim. Mina'yı aldım. Birazcık baloncuk falan oynadık. Ondan sonra perişandım. Bugün yine aynı tempoyla hayatımıza devam <laughs> ediyoruz. Bilmiyorum. Öyle. İşte burası böyle bir kids cafe arkadaşlar. Şurada kum havuzu var. İş makineleri, dinozorlar vesaire var. Şu yukarı katı var bir de buranın, orada mutfak falan var. Şu görmüş olduğunuz alanda da, e, parkur var. Burada akülü araba kullanıyor çocuklar bu parkurda. Daha sonra yakından gösteririm size. İnşallah Mina bugün korkmaz ve biner. Arkadaşlar bu arada bugün eczaneden böyle bir ıslak mendil aldık. Şimdi bakın içinin güzelliğine. Şurayı böyle yaprak şeklinde yapmışlar. Şöyle açıyorsunuz. Harika. Bir de size bir tip öğreteceğim. Bunun böyle bu kısmı var ya. Bunu buradan kopartıp şu kapağına yapıştırıyorsunuz. Ay yapıştıramadım güzelce. Heh. Kapağı yapıştırıp böyle kapattığınız zaman ıslak mendiller kurumuyor arkadaşlar. Uzunca bir süre böyle saklayabiliyorsunuz. Bu da bir tip olarak aklınızda kalsın. Bu şekilde buraya yapıştırarak.
나도 잡았어요.
Yakaladın mı?
엄마, 아빠는 어딨어요?
Tada!
어. 잡았어요, 여기도.
Oo, aferin sana.
아빠탕아.
Şimdi burada yardım edeyim mi?
이거.
Bak. Şu iplerle bu balıkları yakalamaya çalışıyoruz da. Nereye gidiyorsun? Nereye? Şimdi bunları geri atalım. Ay uzağa gitti. Ay uzağa gitti. Size yakalamayı göstereceğim de. Şimdi burada ipimiz var.
엄마, 내가 여기 엄청 났어요.
Aferin sana.
고맙게 먹어, 불지. 응, 여기.
Şimdi ben hileyle yakalayacağım da bakın.
엄마, 물고기가 안 잡혀져.
Dur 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 dur. Hadi. Heh. Böyle mıknatısla yakalayıp yukarı çekiyoruz.
나는 상어 잡을래.
Şimdi Mina savaş veriyor.
잡았다.
Yakaladın mı?
응.
Olmadı mı?
아, 나는 공,
Şuradan yakala, şuradan. Buradakileri bitirdik.
잡았다.
Değil mi? Bak çabuk geldi. Evet. Hı. Oo.
이거 봐.
Yakalandı. Bakayım.
이거.
Aynı Mina'ya benziyor. <laughs> Burada Mina'nın barbeküsü var. Balıkları kızartıyor burada. <laughs> Burada prenses evleri var böyle. Mina'nın en sevdiği şeyler işte. Bakın burada da böyle bir kule var. Görüyor musunuz? Şurada giyebileceğiniz çeşit çeşit elbiseler var. Tabi bunları büyükler giyemiyor da çocuklar giyiyor. Rapunzel elbisesi. Sonra bu var. Bu yeni. Daha önce yoktu. Gelinlik. İşte burada maskeler, taçlar.
이거.
Onu mu giyeceğim? Bak 하얀 것도 예쁜데. 이거.
난 내리꼬 공주 옷.
그거 너무 더. Evet, Mina'nın prensese dönüşümünü izliyorsunuz.
내가 왕관을 입었다. 이거는, 이거 빠질, 빠질 것 같은데.
Hmm. Tamam. Ay 힘들어.
음.
Dön arkanı.
이것도 내리꼬 옷이야?
Hmm.
금작가잖아.
Tacını da takalım. Dön dön dön.
Ha, 우와, 타다다단. Bakın. Tadadadan.
이제 상에 상에 그러면 저기 손에 갈 거야.
Bye bye. 우와. 너무 예뻐. Tamam. Kapatalım kapıyı. Gir içeri. <laughs> Allah'ım ya. Masası falan da var orada.
아, 여기 생각이 없어.
Ha, 여기서 가져가. Bye bye. <laughs> Ay. Hı, kapısını da kapat. Burada da böyle arabalar falan var, yollar. Telif yemeden kısaca anlatacağım. Biraz da buralarda oynayacağız. Ve buraya da bir trafik yeri yapmışlar. Arkadaşlar burada kocaman Legolar buldum. Bakın. Bunlarla şimdi robot yapacağım. Gel. Gel. 올라와 팔로. Şimdi buradan kati.
같이?
Bir, iki, üç. Şuu. <laughs> Arkadaşlar burası da mutfak bölümü. Böyle masalar, sandalyeler, işte böyle alışveriş arabaları, şurada alışveriş bölümü, kekler, börekler. Sonra bakın burada böyle şeyler. Mina sen bunları görmüş müydün bak? Çok güzel bir tane akülü motor bulduk da pili yok herhalde. 여기 올랐어? 잠깐만. 오. <laughs> 엄마 da 왔다. 슈. Gel yanıma. Gel. 안녕 카메라. 우리가 누워있어. 하나, 둘, 셋.
Mina'ya şapka almaya geldik de Mina bunu beğendi.
엄마 이거 미나가 더 좋아하는 거야.
Bunu mu sevdin?
응.
Ben şunu da beğendim ama hayır diyor bunlara. Ay, tut şapkanı. Burada aksesuarlar var. Aa, bu şapka da çok tatlıymış. Böyle şapkalar da var.
엄마 이렇게 가 있어.
Oha, çantaya bakın. Çanta da var. Hmm. Yok gibi. Mina'nın sevdiğine bakın. Nasıl hoşuna gitti. Nasıl hoşuna gitti. Hmm, dinozor evet. Şapkanı güzel tut. Ay bak elbiselere Mina.
아니다. 이거 아이들 입을 수 있어요?
Bak. Hmm.
미나가 입어도 돼?
Anne ko.
이것도.
Yorulmuş kıyafet bakmaktan şimdi dinleniyor orada. <laughs> Ay elbiselere bakın. <laughs> Çok tatlı. Bebek elbiseleri anneciğim bunlar.
응?
Bebekler giyebilir. Evet, Mina'ya şapkasını aldık. Ama gözlük bulamadığımız için Mina'nın kalbi kırıldı. Gel tut elimden. Ağlıyor. Şimdi Mina'yla bir kafeye geldik. Makaron yemek istedi. Al bakalım. Güzel mi? <laughs>
이건 차갑다 진짜.
Hmm. Yesin bakalım. Ben de mangolu smoothie aldım. Çok tatlı görünüyor bardağı.
음.
Evet sevgili arkadaşlar, eve geldik çok şükür.
멈춰라.
Çok azıcık bir şeyimiz kaldı.
이렇게 숨을 쉬다가 후배님.
Yolumuz. Ama hava o kadar sıcak ki ve o kadar gürültülü ki. Mina eve gider gitmez hemen onu uyutacağım. Öğlen uykusuna yatsın.
엄마는 진짜 말도 안 해.
Oh! Çok sıcak annem, çok sıcak. Mina kuşa şapka almakta iyi yaptım. Böyle şapkası yoktu evde. Uzun zamandır alalım alalım diyorduk ama çok güzel bir şey bulamadım açıkçası kafasına uygun. Bir de yani e, inanamazsınız belki bilmiyorum ama ben Mina'nın çok şeyini bilmiyorum. Ayakkabı numarasıyla kafa ölçüsünü.
여기에 버섯이 있는데 여기에서는
Hı hı. O yüzden Mina yanımdayken seçmek daha güzel oluyor.
여기는 버섯이 안 보여요.
Dur anneciğim.
여기 버섯이 안 보여.
Hmm. Şapkasını kendisi seçti.
저는 버섯이 없어요.
Evet anneciğim gel.
왜요?
Eve gideceğiz.
네, 버섯은 어디 있는데요?
Dün şu ağaçların dibinde mantar bulmuştuk da Mina yine mantar arıyor. Şu 앞에 있어 Mina.
네?
Hı.
넌 멀리 있어?
Evet.
아니, 근데 어디 안 보여. 엄마, 너무 안 보여.
Tamam, gidip bakacağız anneciğim.
볼 거야?
Ne kadar sabırsız bir çocuksun.
엄마 볼 거예요, 진짜?
Hı hı. Evet arkadaşlar, Mina uyandı. Ben de şimdi akşam yemeğine canım kuru fasulye çekti. O yüzden böyle dünden ıslatmış olduğum kuru fasulyelerim var. Böyle çok minnak minnaklar. Çok küçücükler. Bunları pişireceğim. Canım çok çekiyor bu arada. Türk ev yemekleri, böyle kebap falan değil. Ev yemeği istiyor canım. O yüzden de yapayım dedim. Beraber yapıverelim. Tabii ben yemeği yapmadan önce buraları toparlamak zorunda kaldım. Dün kayınvalidem yine mutfakta bir şeyler yapmış. Sonra da elleşmemiş geri kalanına. Mecburen, mecburen ben yapıyorum. Neyse, bu konuları geçelim. Biraz sıvı yağ, biraz salça. Şöyle bir, iki kaşık kadar. Fasulyelerle bunları kavuracağız işte. Sonra da e, içine su ekleyeceğiz. Her videomun bir şeyi oldu böyle. E, nasıl söylenir ama bir rutini oldu. Çamaşır katlamak, çamaşır yıkamak. Her videoda da söylüyorum, çok bıktım artık çamaşır yıkamaktan, katlamaktan diye ama maalesef ki e, her defasında yani iki sepet çamaşır oluyor. Şu an makinede yıkanan var, kurumayı bekleyen var. Bir de Mina'nın ayakkabıları çok kirlendi. Onları makinenin küçük gözüne attım. Orada yıkanıyorlar. Yani hiç çamaşır bitmiyor. Bulaşık ve çamaşır ikilisi bitmiyor yani. Nasıl oluyor anlamıyorum gerçekten. Bütün evin işini yapmak okey ama bulaşığı mutfağı temizlemek, bulaşık ve çamaşır yıka as katla merasimi beni çok geriyor. Nefret ediyorum. Ve her defasında <laughs> bunu söylüyorum. Siz de bıkmışsınızdır muhtemelen duymaktan. Ama yani hayatımın e, yüz yani işte kaç yaşındayım? Bu yaşıma kadar yapmadığım şeyi buraya geldim. Yapmadığım kadarının iki katı kadar yaptım filan herhalde.
Öyle. Taşınınca kurtulacağım arkadaşlar. <laughs> Vallahi billahi az kaldı. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Neyse, az çene çok iş demişler.
어.
O yüzden
엄마 너무 나 이렇게 했다.
aferin sana. Dikkat et ama düşersin. Tamam mı? Evet arkadaşlar, az önce duş aldım geldim. Yani uzun zamandır makyaj yapmıyorum. Yaklaşık iki haftadır filan ve iki haftadır <laughs> cilt bakımı da yapmıyorum. Hastanede kaldığımız süre zarfında cilt bakımı yapabilecek ne malzemem vardı ne enerjim vardı. Yani kendime dışarıdan birkaç tane e, kağıt maske almıştım ama sadece bir tanesini kullandım. Çünkü evdeki yüz temizleyicim falan yanımda olmayınca böyle kendimi, yüzümü temiz hissetmedim. O yüzden saldım. E, yüzüm biraz pütür pütür oldu. Ama hani çok bir değişiklik yok. Sadece şurada bir büyük bir sivilce çıktı. O da yorgunluktan, stresten çıktı. Hani normal yüzümün e, şeyiyle alakası yok. Ama bugün dedim ki şöyle bir canlı yayın, canlı Allah söyletti. İki buçuk üç haftadır canlı yayın da yapmıyorum da o yüzdendir. Neyse işte e, maske yapayım dedim. Cilt bakımı yapayım dedim. Hazır video çekiyorken eşimle Mina da içeride takılıyorken ben de dedim ki cilt maskemi yapayım. Bu maske arkadaşlar Skin Food'un Peppermint maskesi. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Kil maskesi gibi düşünebilirsiniz. Yüzdeki yağı filan alıyor. Benim de gerçekten yüzüm yağlı bu ara. Çünkü ilaç e, tedavimde artık haftada bir içiyorum ilacı. Eskiden işte günde birdi filan ve bunu uz- süresini uzata uzata haftada bire düşürdük. O sebepten ötürü de e, yüzüm yağlanmaya başladı. O ilacı biliyorsunuzdur. Daha önce sivilce tedavisi görmüş olan arkadaşlar e, yüzdeki yağı filan alıyorlar. Alıyorlar, <laughs> alıyor. Konuşmayı unuttum ayol. Yüzdeki yağı filan alıyor ve e, bayağı şey yapıyor, hani cildi filan kuruttuğu için şimdi tekrar yağlanmaya başladı. Doğal yağlar geri gelmeye başladı. E, ama sivilceye yatkınlığım azaldı diyebilirim. Yani evet, etkisini bayağı gösterdi. Eskiye göre eski videolarımı filan izliyorum. Şu, işte bundan iki yıl önceki videolarım filan yüzüm çok kötüymüş. O zaman da cilt bakımı yapıyormuşum ama yani hem o zamanlar bu kadar cilt, cilt bakımı konusunda bilgili değilmişim. Hem de e, cildim çok kötüymüş. <laughs> Bayağı düzeldi. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Sonra işte normal rutinime devam edeceğim. E, tonik, ondan sonra serum, ondan sonra kağıt maske. Bir de bu ara göz altlarım çok mükemmel durumda değil arkadaşlar. Morarmalar, kararmalar var uykusuzluk ve yorgunluktan. Gözaltı bandı yapıştıracağım. Bu da yanımdayken göstereyim. Bunu da Missha'dan aldım. Ee, gözaltı jelleri.
Maske, sonra da nemlendirici ve bitiş. Öyle olacak. Bugün çok konuştum. Akşam yemeğini yedik ama ben çok yoğun olduğum için videosunu çekmedim asla. O kadar böyle e, canım burnumda yemek hazırladım ki havada sıcak zaten ve klimanın rüzgarı mutfağa vurmuyor. Böyle çok berbattı yani. O yüzden dedim ki hiç video çekemeyeceğim geri kalanını. Öyle. İşte öyle. Evet, tekrar yüzümü yıkadım. Kamera odaklamadı. Evet, tekrar yüzümü yıkadım ve geldim. Şimdi Ordinary'nin glikolik asidini kullanacağım tonik olarak. Ay, sonlara doğru hiç enerjim kalmadı. Vurup kafayı yatmak istiyorum. <laughs> Cidden hiç enerjim. Evet, bunu sürdükten sonra yine Ordinary'nin hyaluronik, evet bu sefer söyledim, asidini kullanacağım. Bu da bitmiş, az kalmış. Bu ürünleri çok sık kullanmıyorum bu arada. Böyle kafama eserse filan. Yani herkes çok övdü övdü, cildime çok güzel oluyor vesaire diye. Ama benim cildime pek yani bir fark olmadı. Benim kendi kullandığım ürünler daha güzel sanki. Skin Food'un ürünleri vesaire daha çok hoşuma gitti sanki. O yüzden onları daha sık kullanıyorum. Evet, bunu da sürdüm. Bir sonraki adım olarak kağıt maske takacağım. Kağıt maskem de bu. Bu çok güzel bir maske. Normalde C vitaminli maskeler inanılmaz yağlı olur. Ama bu aşırı güzel. Çok hoşuma gitti. Mediheal'ın Vita Essential Mask. Beyazlatıcı etkisi varmış. Çok beyazlamaya ihtiyacım yok ama C vitamini etkisi hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da kullanacağım. Uzun zamandır burada duruyor. Yapayım yapayım diyorum. Yapmıyorum. Kokusu da çok güzel bu arada. Böyle portakal portakal kokuyor. Bakın her yerinden serum akıyor. O kadar güzel bir maske ki bu. Bunu da on dakika yüzümde tuttuktan sonra nemlendiricimi sürüp kenara çekileceğim artık. Yani belki enerjim kalmaz arkadaşlar böyle kapanış yapmaya. O yüzden bu maske belki kapanışı temsil <laughs> eder. Çünkü sabah sekiz buçuk gibi falan kalktım. Hazırlandım. Mina'yı hazırladım. Saat dokuzda evden çıktık. Ee, eve döndüğümüzde saat iki buçuktu. üçe geliyordu. Sonra Mina uyudu. Bir saat uyandı. Sonra yemekti, temizlikti falan derken kendime dinlenmeye vakit ayıramadım. Hani kendime vakit ayırmayı bırakın, dinlenmek için bir vaktim yoktu. O yüzden kendimi aşırı yorgun hissediyorum.
Öyle. Buraya yapışmıyor. Burnum büyük <laughs> herhalde. Yapışmıyor. Neyse arkadaşlar. Eğer bundan sonrasını çekmezsem bugünlük benden bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince daha fazla video çekmeye ve daha fazla yüklemeye çalışacağım. Ama gördüğünüz gibi hayatım bu şekilde devam ediyor. Ee, yoruluyorum. Yorulduğum için de yani akşamları hiçbir şey yapasım gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın bebişlerim. Bugünlük dediğim gibi benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama eğer devamını çekersem bugünlük benden bu kadar <laughs> değil. Neyse. By the way. Görüşürüz.
면천이 나주지가 왜 웃지? 응? 응?
Ne oldu?
응? 엄마, 너무 타도가 너무 많아요.
Hmm. Hmm.
꼬리는 없. 이야, 이야, 병아리. 정경은 원래 한개던 공주. 엄마 얘는 좀 장난, 엄마 얘는 장난감 있어.
Get down, get down. Söyleme.